Yapay zekadan yararlanarak 5 dakikada mobil uygulama yapıyoruz. Ben Abdullah, girişimciyim. Udemy'de 85 binden fazla öğrencim ve App Store'da globalde 100 binden fazla indirilen 6 tane mobil uygulamam var. Hemen başlıyorum. Basit bir uygulama istediğim için ChatGPT'ye gidip düşünen modeli alıp hızlıca isteğimi belirtiyorum. Sen profesyonel bir mobil uygulama girişimcisisin. Bana hızlı yapılabilecek, viral olma potansiyeli olan basit bir mobil uygulama fikri vermeni istiyorum. Kelime oyunu veya eğitim dikeyinde olabilir. Bu arada prompt yazmanın inceliklerini öğrenmek için Udemy'deki ChatGPT kursuma bakabilirsiniz. Emojilerle deyim tahmini diye bir oyun verdi. Normalde en az 10 defa bu şekilde sorup hepsini değerlendiriyorum. Fikri fena bulmadım, bakalım nasıl olacak. Fikri alıp istediğim yazılım dilini söyleyerek Claude adındaki başka bir yapay zekadan bunu yazmasını istiyorum. Gelen kodu kopyalayıp yapıştırıyorum ve bir hata çıkmıyorsa ilk versiyonuyla uygulama hazır. Hata çıktığında da hatayı kopyalayıp yapıştırarak yine Claude'a verdiğinizde kendisi çözebiliyor. Uygulamayı beğenirsem detaylandırıp bir de içerisine ücretli bir model koyup App Store'a yollayabilirim. Başlangıç süreci aslında bu kadar kolay. Umarım sizlere de ilham olmuştur.